Masal ötemiz sonsuz olsun. Zehra Güney ben, selamlar, sevgiler arkadaşlar. Refik Korkmaz eğitimleri uzmanıyım. Her üç modülünde uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Yaklaşık 3 yıldır bu alanda özel danışmanlıklar ve eğitimler veriyorum arkadaşlar. Refik Korkmaz eğitimleri 3 modülden oluşuyor. Her bir modülün eğitimi bir tam gün sürüyor. İsterseniz parça parça modül modül farklı günlerde alırsınız arkadaşlar. İsterseniz de üçünü 3 günde alırsınız. Tamamlarsınız eğitiminizi. Bu sizin tercihinize kalmış bir şey. Ama hangi modülü alırsanız alın onun anında uygulayıcısı, anında eğitmeni oluyorsunuz. Peki ne var bu modüllerde? Arkadaşlar birinci modülde bilinç ötesi dilini öğreniyorsunuz. Yani Refik Korkmaz'ın ünlü bilinçaltı sembol dilini öğreniyorsunuz. Bununla şifa çalışmaları yapmayı öğreniyorsunuz. Peki nedir bunlar? İşte rahatsızlıklar hangi sebeple gelmiştir? Yani sizin belli rahatsızlıklarınız varsa tabii ki sizler de uygulamalar yaparak gerçekleştiriyoruz eğitimimizi. Rahatsızlığınız hangi sebeple gelmiştir? Hangi tarihle gelmiştir? Bunu öğreniyoruz ve oradaki o travmayı dönüştürüyoruz. Ayrıca rahatsızlığınız genetik midir, değil midir? Genetikse anneden midir, babadan mıdır? Bunu çözümlüyoruz. Sonrasında arkadaşlar birinci modülde tüm ikili ilişkileri düzenlemeyi öğreniyorsunuz. Analiz etmeyi ve düzenlemeyi. Bu ister aşk, evlilik ilişkileri olsun, ister standart ikili ilişkileri olsun. Ruh eşinizi çağırmayı öğreniyorsunuz. Sonra tik, takıntılar, fobiler, tüm obsesif bozuklukları dakikalar içerisinde dönüştürmeyi öğreniyorsunuz arkadaşlar. Bu tırnak yeme olabilir. Daralma korkusu, yükseklik korkusu, bir hayvan fobisi ya da aynı zamanda panik atak ve depresyonlarda, korkular, anksiyetelerde buna ait arkadaşlar. Dakikalar içerisinde dönüştürmeyi öğreniyorsunuz. Rüyalarınızı yorumlamayı öğreniyorsunuz arkadaşlar. Zümrüdüanka frekansına yükselmeyi öğreniyorsunuz. Frekanslar nedir? Bunu öğreniyorsunuz. Arkadaşlar birinci modülde benim eğitimimde tam tamına 28 konu var. Anlat anlat bitmez. İkinci modülde ise şifa nuruyla öğrenmeyi, çalışmayı öğreniyorsunuz. Beşinci boyuttaki tek eczanede bulunan tek ilaçtan bahsediyoruz burada. Yaradan'ın şifa nuru. Şifa nuruyla arkadaşlar bütün iç organlarını iyileştirmeyi öğreniyorsunuz ve tüm kemik deformasyonlarını iyileştirmeyi öğreniyorsunuz. Kronik kas ve eklem ağrıları olan fibromiyaljiyi iyileştirmeyi öğreniyorsunuz. Boy uzatmayı öğreniyorsunuz. İşitme sorunları, görme bozuklukları, tüm bunları iyileştirmeyi öğreniyorsunuz. Çok şahane bir modül ikinci modülde. Üçüncü modülde ise ruhlarınıza şifaya vesile olmayı öğretiyorsunuz arkadaşlar. Tüm bu modüllerin eğitimini isterseniz ben de Ankara'da, isterseniz tüm dünyada online olarak alabilirsiniz. Telefon numaram 0532.